İnciraltı Teleferik Kent Ormanı. Tahmin edeceğiniz gibi Balçova'dayız. Yerel seçimlere 5 ay kala Balçova'yı Balçovalılarla konuşacağız. Bakalım ilçelerinde en büyük problem olarak neyi görüyorlar ve belediye başkanından memnunlar mı?
Bak emekliler burada böyle perperişan. Buradan başka park bulamazsın. Bir oturacak yer yok yani. Kocaman bir mahalle. Bir mahallede park olmaz mı ya?
Yeraltı sorunu. Bir de sokaklar çok bakımsız. Logarlar kokuyor. Biraz daha fazla çalışılmasını isterim açıkçası.
En büyük sorun ne?
Altyapı sorunu. Yağmurlu bir havada gelin, sokağa bir çekin. Bak buraları her taraf ızgara, burada ızgara yok. Mazgallar temizlenmiyor. Çöpler her taraf çöp. Yani.
Zaten belediye başkanı seçer. Belediye başkanının çalışıyor belediye başkanı.
Ama neyi değiştirirsin?
Vallahi altyapı kanallar yetersiz oluyor. Bir de trafik çok büyük sorun.
Belediye başkanı yasaklıydı. Hanımını aday yaptılar. Birçok kişi çok tepki gösterdi. Ben hatırlıyorum o sırada. O kadar CHP'de bir belediye başkanı adayı liyakatlı, hep Kılıçdaroğlu liyakat liyakat der. Orada liyakatı ne yapmadı mesela? Yani yeterli hizmet yok yani Balçova'da.
Trafik. Bak trafik tek yönlü oldu. Gene de sıkışık. Buraya kadar geliniyor. Buradan bu tarafa dönmüyor.
Vallahi Balçova'da memnunuz. Belediyemiz de güzel. Her şey yerinde. Daha ne istiyorlar ki ne? Parklarda oluyor. Onu çay bahçeleri de var. Her şey güzel yani. Balçova Belediyesi de güzel.
Geçişler bile, alanlar bile çok dar. Bu yolun genişliğini yola versek daha mantıklı olacak gibi.
Trafiğin değişmesini isterim. Çok bekçi dolaşıyor burada. Çok da trafik var. İnsanlar burada tek yolu, mesela burası eskiden çift yoldu, tek yol yaptılar. Arka yoldaki arka cadde tarafından geçemiyorlar.
En büyük sorunu bu cadde, arabalarını bırakıyorlar. Esnaflar hep perişan burada. Biz burada kocaman kamyonu bırakıyor. Benim için değil tek yani, o arkadaş için de, orası da için de. Bak mesela bunu yazmaya gerek var mı? Çöplerini vatandaşlarımız buraya atıyor. Biz sabah geliyoruz, kendi ellerimizle götürüyoruz. En büyük sorunu bence bu yani, temizlik. Belediyeden memnunuz. Belediyemiz Allah var, elinden yapıyor. Ama halk olarak, kişisel olarak kimse şey değil. Hani ben kendi görüşümü söylüyorum.